Herkese iyi günler. Sabah sobalarını bir tanıtım videosu çekmek istedim. Sobamız bu tip arkadan çıkış. Pik demir döküm. Kasa emaye camlı bir sobamız. Sobamız e, kırk beş elli metrekare kadar ısıtabiliyor. Ben şöyle bir boru çıkışı yaptım. Ama bu sobayı yakarken tabii ki biraz biz mi alışamadık, biz mi bilmiyoruz bilmiyorum işte. Biraz değişik diğer sobalara göre. Ee, bu sobayı yakmak için talaş, işte kuru odun, çalı falan kullandım ben. Bayağı doldurdum. Sobayı ilk yakarken burada bir şey var. Küllüğü var. Öyle hiç gözüküyor. İlk yakarken küllüğünün kapağını kapatacağız. Ön şey var. Bunu da kapatacağız. Bu o zaman ilk kendini alana kadar hızlı hızlı yanmaya başlıyor. Çünkü tek çıkış borudan oluyor. Tek hava alması da üstten alıyor. Alttan herhangi bir deliği yok sobanın altından hava alması için. Bu hızlı hızlı yanıyor. Soba kendini aldıktan sonra işte yavaşlatmak için bunu açarsınız. Kendi tabi odun alevi kendine alana kadar şu an bayağı şey oldu. Bunu açarsınız, kendi kendine yavaşlatır, yanmayı sağlar. İlk yakmada tabii ki bunları kapatıyoruz ki şu an görüldüğü gibi bir ateşte bir hızlanma var. Bundan sonra bunu açarsınız. Duruma göre bunu yarı edersiniz veya tam açarsınız. Bu hava aldıkça yavaşlıyor buralardan. Güzel, ısıtması güzel. Ben iki gecedir kullanıyorum. Gayet güzel ısınıyor. Kömür kullanmamama rağmen. Şöyle şunu tam açalım. İçi gözüksün. Bu şu an kendini hafiften aldı. Yanıyor. Bunun camını temizlemek için de şöyle bir süngeri suyla yıkıyorsunuz. Sonra külüne bandırıp iyice ovuşturduktan sonra bu siliniyor. Sonra peçeteyle bir güzel silersin. Hallolur. Güzel temizlenir. Sobanın yanında bir içeriden külü temizlemek için bir çekecek gibi bir şey verdiler. Bir de üst kapağını açmak için böyle. Sobanın ebatları kırka kırk. Ben henüz kömür kullanmadım bunda. Ee, ama şu an gayet çok memnunum. Hatta odam benim şu an otuz metrekare sanırım. Gayet iyi ısıttı. Kömür kullanınca ben tabi bakalım ne olacak. Gayet memnunum. Soba böyle.
Ben gayet memnunum. Ee, ne dün aldım işte, bugün bir Ekim iki bin yirmi bir. iki bin iki yüz fiyattan aldım. İşte az tanıştı, indirimde şuydu buydu, iki bine kapattım bu sobaları. Bugün ikinci günüm. İki gün, aynen iki gün oluyor sanırım. Gayet memnunum. Hem şık, güzel bir tasarımı var. Hem de yani iyi ısıtıyor. Küçük olmasına rağmen içi bayağı odun aldı. Mesela ben kartonu komple doldurdum. İçine aldı yani, bayağı küçük görünse de içi güzel. Güzel de ısıtıyor. İzlemesi de zevkli. Odaya da yakışıyor. Böyle. Dediğim gibi demir döküm pik soba. Dışı emaye gayet güzel ısıtıyor. Tez soğutmuyor. Mesela bizim bir önceki sobamız vardı. Komple emaye. Yakıyorsun, anasını avradını satayım. Hemen sönüyor. Odunu çok yiyor. Hemen sönüyor. Hemen oda soğuyor. Bunu yavaş yavaş soğusa da işte odayı da yavaş yavaş şey yapıyor. Gayet memnunum ben. Sabah sobaları nokta com'da da var. Ben modelini yine yazarım. kırk santime kırk santim bir soba. Evet, şöyle uzaktan da bakalım. Pis, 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 pis. Kedim orada uyuyor. Gayet kullanımı rahat. İyi yani. Böyle çekeyim de izleyek. Evet. Ben boruyu çok uzatmadım. Normalde şu köşeye kuracaktım şöyle ama gerek kalmadı. Kısa da olsa bayağı işini gördü. Daha kömür bile yakmadım. Kömür yakınca ne olacak bilmiyorum. Ben şu an mesela bu beni terletiyor bu evde. Ekim ayındayız. Geceleri soğuk olmaya başladı. Gayet güzel, ben beğeniyorum. Tavsiye eder miyim? Ederim. Herkese tavsiye ederim. Biraz pahalı ama. Geçen sene bu sobalar bin iki yüz bin dört yüz arasıydı. Bu sene işte her şey zamlandı maalesef ki. iki bin iki yüz olmuş. Ben iki bini aldım. Memnunum. Herkese de tavsiye ederim yani, güzel. Hem hızlı yanıyor. Tez soğumuyor. İçi de geniş yani. Keşke yakmadan önce bir çekeydim ama. Yani aklınıza gelebilecek tüm soruları cevaplandırdığımı düşünüyorum. Küllüğü var. Şöyle. Emaye tepsiden.
Evet. Bu cam odununuz ne kadar yaşsa o kadar tez kirlenir ama dediğim yöntemle küle bandırın süngeri, güzel bir silin, peçeteyle cillop gibi çıkar. Ben öyle yapıyorum yani. Evet. Şöyle. Bu uzun boyu ne kadar işte ben benim işte belime bile gelmiyor. Küçük, kip, güzel. Yani odaya da yakışıyor. Siyah renk, güzel bir soba. Herkese iyi günler. Aklınıza bir soru takılırsa yine yorumlara yazarsınız.